Evet arkadaşlar, proteinleri işleyeceğiz bu hafta. Canlıların temel bileşenlerine karbonhidrat, yağ derken proteine geldik. Proteinler canlının kendine has özel molekülü. Az önce maddeleri de yazdırdık. Neden özel? Çünkü D N A'daki şifreye göre sentezleniyor ribozom organelinde arkadaşlar. Yapı birimleri nedir bunun? Yapısında neler var? Karbon, hidrojen, oksijen, azot. Her amino asitin içinde, her proteinin içinde bu kısım var. Bazılarında P ve S'de bulunur arkadaşlar. Peki yapı birimlerine amino asit dedik. Amino asitler birbirlerine peptit bağıyla bağlanır dedik. En çok yapıya katılan besin kurumu, besin grubumuzdur. Saçımızda, tırnağımızda, dişimizde, derimizde, kemiğimizde, kanımızda her tarafta proteinleri görmek mümkün arkadaşlar. Yapı birimlerine amino asit dedik. Amino asitin yapısı merkezde bir karbon atomu var. Buna bağlı karbon C O H grubu, karboksil grubu, hidrojen grubu ve amino grubu, bir de radikal gruptan oluşur. Her amino asitte şu üç grup aynıdır arkadaşlar. Sadece değişken grup, radikal grup değişir. O zaman amino asitlerin farklılığı nereden geliyormuş Ömer? Radikal gruptan geliyor. Amino asitlerin farklılığı radikal değişken grupların farklılığından kaynaklanır. Doğada yirmi çeşit amino asit varsa kaç çeşit radikal grup olmasını bekleriz? Doğal olarak yirmi çeşit radikal grup olacak. Amino asit enteresan bir şeydir. Hem asidik hem bazik özelliğe sahip. Yani vücudumuzda tamponlayıcı özelliğe sahip. Yani amfoter özelliktedir. Asidik kısmı karboksil grubundan gelir, bazik kısmı da amino grubundan gelir arkadaşlar. Peki doğada yirmi çeşit amino asitten sekiz tanesi nedir? Temel, esansiyel, zorunlu amino asit. Bunun anlamı şudur. İnsan ve hayvanlar bu sekiz amino asiti üretemezler. Doğadan hazır almak zorundalar arkadaşlar. Onun için zorunlu, temel, esansiyel amino asit deriz. Bir karıştırdığımız nokta var burada. Temel amino asitler bitkiler hepsini ürettiği için sanki sadece bitkiden alıyormuşuz gibi algılanır. Öyle bir şey yok. Hayvanlar bitkilerden ve diğer hayvanlar etinden bunu alabilir arkadaşlar. Kural olarak bu sekiz amino asiti biz üretemeyiz. Dışarıdan alırız. Ama bitkiden alırız ama hayvandan. Beslenme yoluyla dışarıdan alınır. Peki bir amino asitin karboksil grubu diğer amino asitin amin grubuyla nasıl bağlanıyormuş? Peptit bağıyla. Gördüğünüz gibi birinci amino asitin O grubuyla diğerinin N H iki grubunun H ve O H'ını birleştirirsek bir mol su çıkar. Bu esnada da bir peptit bağı kurulur. İşte iki amino asitin arasında bir peptit bağı var. Buradan da şuraya gideceğiz. beş tane amino asiti birleştirirken dört ara olduğuna göre dört tane farklı, e, pardon dört tane peptit bağı, dört tane su çıkar arkadaşlar. Bunu kısaca beş parmak modeli diye tarif edelim. beş amino asit varsa dört tane olur. Hep bir eksi olur. Sebebi de ikisi bağlanırken aradan bir su çıkması. Bakın iki amino asit bağladık, dipeptit oluştu. O zaman bir tane su çıkar. üç amino asit bağladık, tripeptit oluştu. iki su çıkar. N tane amino asiti bağlarsak da n eksi bir tane su çıkar. Testlerde soruyor. Dipeptitte kaç peptit bağ var diyor. Şeytan dürter. Dipeptit deyince iki diyorlar. Halbuki bir tane peptit bağı var. Dipeptitte kaç amino asit var derse iki. Demek ki peptidin ismi nereden geliyor? Amino asit sayısına göre isim veriyoruz.
Tripeptit derse iki tane olur. Çok tane olursa da çok tane deriz arkadaşlar. Peki bununla ilgili şu yorumu çok önemsiyorum. Hatta burada önemli, important, bakın şöyle bir ünlem işareti koyalım. Amino asitler proteine dönüşürken ortamda asit azalacak. Asit azalınca pH artar. Hücrenin pH'i artar. Yorumumuz bu. Peki yan tarafından dehidrasyon olduğu için burada bir su oluşumu var mı? Var. Su oluşursa e, turgor basıncı, ozmotik basınç, e, turgor basıncı artar. Ozmotik basınç ve emme kuvveti de azalır sevgili arkadaşlar. Peki proteinlerle ilgili oluşan peptit bağı aynı zamanda oluşan suyu verir. O da N eksi bir formülüyle bulunabilir.
Proteinlerin görevleri nedir vücudumuzda? Taşıyıcı. Nedir? Hemoglobin örneğini verebiliriz. O iki ve C O iki taşır mesela. Fibrinojen, trombin dediğimiz proteinler kanın pıhtılaşmasına görev alır. Aktin, miyozin kaslarımızdaki proteinler, kasılma proteini, düzenleyici olan enzim, hormon var. Yine savunmamızı sağlayan antikorlar, immünoglobulinler var. Kan proteini var. Mesela kanın e, ozmotik basıncını ayarlayan albümin buna örnek verilebilir. Arkadaşlar proteinler genel olarak bu şekilde. Proteinlerin yapılarına girmeyeceğim. E, sekonder, primer, tersiyer yapıları var. Bunlara girmiyorum. Genel özellikleri bu. Artık sorularını çözebilirsiniz. Önümüzdeki derste uygulamalı olarak devam ederiz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.